Aşağıdaki numaralandırılmış ifadeleri harf ile verilen ifadelerle örnekteki gibi eşleştiriniz. 1. Barajlar kurularak elektrik elde edilen doğal kaynaktır. Buna Ç demiş. Ç suymuş. Dolayısıyla bunu eşleştirmiş. Diğerlerini biz yapacağız. Roket yakıtı, deterjan, sabun ve ısıya dayanıklı cam yapımında kullanılan madendir. Verilen madenimiz bor olacaktır. Dolayısıyla 2 numarayla D'yi eşleştireceğiz. Mobilya ve kağıt sanayisinin ham maddesidir. Ormanlarımızdır. Dolayısıyla 3 numarayla A'yı eşleştireceğiz. Elektrik, elektronik sanayinde kullanılan iyi bir iletken olan maddedir. Bu bakırdır arkadaşlar. Dolayısıyla B'yi eşleştireceğiz. Kullandıkça tükenen, tekrar oluşması çok uzun yıllar alan doğal kaynağa verilen isimdir. Bu yenilenemez enerjilerdir. Dolayısıyla C eşleşecek. Ve son olarak da doğal kaynağımız olan toprağın en fazla kullanıldığı ekonomik faaliyette tarımdır. Buraya da E gelecek. Aşağıda verilen tabloya üretiminde toprağın kullanıldığı ürünleri örnekteki gibi yazınız. Toprak yaşamımızı sürdürmek için önemli bir kaynaktır. Ayrıca birçok ürünün üretiminde ham madde olarak kullanılmaktadır. Mesela camın üretiminde toprak kullanılır. Yine kiremit üretiminde, yine burada çimento üretiminde, fayans üretiminde bunlarda yine toprak kullanılır. Yine seramik üretiminde toprak kullanılır ve son olarak buraya yazabileceğimiz şeylerden bir tanesi de tuğla üretimidir. Dolayısıyla bu verdiğimiz cümlelerdeki ürünlerin üretilmesinde ham madde olarak toprak kullanılır. Aşağıdaki görsellerden geri dönüşebilen atıkları tik işaretiyle işaretleyiniz. Bu bir yumurta kolisi. Dolayısıyla kağıt olduğu için geri dönüşebilir. Ancak bu bir seramiktir. Geri dönüşemeyecektir. O yüzden tik koymuyoruz. Buraya plastik olduğu için plastiğe tik koyacağız. Yine cam olduğu için cama tik koyacağız. Şişeler, buradaki kola kutuları, bunlar da geri dönüştürülebilirdir. Tekerlek geri dönüştürülebilir bir malzeme değildir. Ancak buradaki verilen su şişeleri ise geri dönüştürülebilir pet şişe olduğu için. Bizim için kağıt, cam ve plastik şişeler geri dönüşebilir. Dolayısıyla tiklerimiz bu şekilde olacaktı. Aşağıdaki kavram haritasında numaralandırılmış kutucuklara uygun olan yerlere yazınız. Bakalım, yenilenemez doğal kaynaklar toprak, petrol, doğalgaz, güneş verilmiş. Doğal kaynaklar sınıflandırılır. İkiye sınıflandırılır. Birisi yenilenebilir. O zaman bir diğeri ise ne olacaktır? Yenilenemez, yenilenemez doğal kaynaklar diyeceğiz. Yenilenemez doğal kaynaklar diyeceğiz ve burayı sileceğiz. Şimdi yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımızda tükenmeyen ve çevreci, temiz olan enerji. Mesela su enerjisi buna örnektir. Güneş enerjisi buna örnektir. Dolayısıyla oradaki güneşi buraya yazacağız.
Yine devamına baktığımızda toprağı buraya yazmamız gerekir. Dolayısıyla 5 numaralı boşluğa da toprak gelecektir. Ancak yenilenemez kaynaklarda mesela kömür, mesela petrol, mesela doğalgaz, onları da buraya yazmamız gerekir. Çünkü bu kaynaklar ise tükenebilecek ve doğayı kullandığımızda kirleten kaynaklardır. Biz bunlara yenilenemez kaynaklar diyoruz. Yenilenebilir ve yenilenemez doğal kaynakların özelliklerini yazınız dedi. Öncelikle yenilenebilir kaynaklardan başlıyoruz. Doğanın sürekli olarak kendini yenilediği tükenmez olan kaynaklardır. Kendini yenilediği tükenmez olan doğal kaynaklardır. Tükenmez olan doğal kaynaklardır. Peki o zaman yenilenemez kaynaklar nelerdir? Çok uzun yıllar süren, yenilenmesi çok uzun yıllar süren kaynaklardır. Yenilenmesi çok uzun yıllar sürer ve kullanıldığında da çevreye kirlilik olarak geri dönecektir. Yazalım hemen. Kullanıldığında çevre kirliliği oluşur diyebiliriz. Çevre kirliliği oluşur ve sınırlı kaynaklardır diyebiliriz. Bu görselle ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız dedi. Bakalım 4 yılda plastik poşet kaynaklı 550 bin ton atığın oluşması engellendi. Plastik poşetler petrol bazlı polietilen maddesinden üretiliyor. Polietilen maddeler ise atık haline getirildiğinde ekosistemde canlılara ve doğaya zararlı hale dönüşüyor. Türkiye'de 2019 öncesi bir kişi yılda ortalama 440 plastik poşet kullanıyordu. Plastik poşetlerin ücretlendirilmesine ilişkin uygulama 1 Ocak 2019'dan itibaren yürürlüğe girdi. 1 Ocak'tan bu yana Türkiye'de plastik poşet kullanımı %65 azaldı. Plastik atık oluşumu 550 bin ton engellendi. 3.8 milyar TL tasarruf edildi. 23 ton sera gazının salınımının önüne geçildi dedi. Hemen bakalım A sorusuyla başlıyoruz. Plastik poşet yapımında kullanılan ham madde çevreye zarar vermektedir. Bakın zaten burada zararlı olduğunu söylemişti. Dolayısıyla burası doğrudur. 1 Ocak 2019'da plastik poşetlerin ücretlendirilmesi uygulaması yürürlüğe girmiştir. Bakın 1 Ocak 2019'da girdiğini söyledi. Dolayısıyla buraya göre doğrudur. Plastik poşet doğada çok kısa sürede çözülmektedir. Hayır, plastik poşetler doğada çok uzun yıllarda çözünür. O yüzden yanlış diyoruz. Plastik poşet kullanılmasının azalmasıyla ekonomide tasarruf sağlanmıştır. Bakın 3.8 milyar TL plastik poşet kullanımı %65 azaldı. Yani bu bilgiler bizim için doğrudur.
Plastik atık oluşumu tamamen engellenmiştir. Tamamen engellendi diyemeyiz. %65 azaldı demek. Yani geri kalan oranda da kullanılıyor demektir. Dolayısıyla yanlış diyoruz. 1 Ocak 2019'dan bu yana plastik kullanımı yarıdan fazla azalmıştır bilgisi de doğru. Çünkü %65 demek yarıyı geçti demektir. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur.